Sevgili seyirciler, partilerin 7 Haziran genel seçimleri için hazırlıkları yurt dışında da tüm hızıyla sürüyor. Yurt içinde olduğu gibi seçimlere Milli İttifak adı altında birlikte katılacak olan Saadet Partisi ile Büyük Birlik Partisi Almanya'nın başkenti Berlin'de bir etkinlik düzenledi.
Berlin'deki seçim etkinliğinde konuşan Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Yakup Budak, Türkiye'de ekonomik bir yangının olduğunu ve ülkenin faiz borçlarından kurtarılması gerektiğini belirterek güçlü bir dış politikanın da şart olduğunu söyledi. Budak, oy kullanmanın bir sorumluluk olduğunu belirterek bu konuda hiç kimsenin tembel davranmaması gerektiğini sözlerine ekledi.
Oy kullanmak, sorumluluk almak demek. Oy kullanmak, oy verdiğimiz insanın yaptığı işe ortak olmak demek.
Büyük Birlik Partisi Yüksek İstişare Kurulu üyesi Mehmet Akgül de iktidara gelmeleri durumunda eğitim alanında değişiklikler yapacaklarını belirtti.
Felakettir. Memleketimiz açısından Bunun sebebi nedir? Ülkede uygulanan yanlış ekonomik siyasettir, yanlış hukuk anlayışıdır.
Demokrat